Marial Shayok. Jan Vesely'nin perdesi var. Marial Shayok gitti çembere. Shayok'un turnikesi isabetli. İlk sayılar Marial Shayok'tan. Onu Doğuş Özdemiroğlu. Troy Caupain. Shayok kendisini savunuyor. Şimdi çembere baktı Nathan Wood. İsabetle başlaması Darüşşafaka adına. Topu getirdi Pineiro'dan. Boyalı bölgeye Olaseni'ye indi top. Gabriel Olaseni basketi buluyor. Bursa
Devam ediyor. Yani standardı ve sahada yaptığı iş çok net.
çembere süzüldü. Basketi buldu Dyshawn Pierre.
Ve bu yüzden
Devin Booker, Jan Vesely, Marial Shayok. Doğuş Özdemiroğlu peşindeydi. Dyshawn Pierre dipten üçlüyü gönderdi. İsabeti buldu Dyshawn Pierre. 5. Marial Shayok kendisini savunuyor. Caupain şimdi Olaseni'yi buldu.
iyi pas. Oo.
Olaseni atışı başarılı değil. Nathan Booth. Hücum reboundu ardından basket. İsmet Akpınar. Dyshawn Pierre, Jan Vesely, Marial Shayok. Troy Caupain onun savunmasında. Shayok'tan nefis pas. Basket Devin Booker. Doğuş Özdemiroğlu arkasından çevirdi o trafikte. Topun kontrolünü kaybetti bir an için ama tekrar geri kazandı. Ama pas arası Dyshawn Pierre. İsmet Akpınar gitti çembere. Turnikesi isabetli. Gabriel Olaseni arkasında. Devin Booker çizgi tarafında yardım Doğuş Özdemiroğlu. Marial Shayok'tan İsmet Akpınar'a roller değişti İsmet Akpınar. Sanki bir 4 numaraymış gibi. Başarılı değil Olaseni. Vesely yine hücum faul bekledi. Oyun devam ediyor.
Nathan Wood da
Orta mesafe Nathan Woods.
Vesely 2 de.
İsmet Akpınar. Çembere gitti İsmet Akpınar. Nefis çıktı oradan ve turnikeyi bıraktı gerçekten. Fener Troy Caupain kendisini savunuyor. Dyshawn Pierre çizgiyi Troy Shaw kapattı. Nando De Colo. 3 sayılık isabet. Nando De Colo.
Evet, McCullough da
Dolayısıyla atıştan önce
saliselerle çizgiye gitti. Belki bir, belki iki salise.
Isaiah farkı tek hanelere indirdi. Darüşşafaka. Troy Caupain. Boşluk buldu bir an için. Troy Caupain.
Ya bu tarz
Tarz Kokoşko biraz daha akademisyen gibiydi zaten ama sağdan Devin Booker'da kaldı top, Nando De Colo.
Djordjevic
Şimdi Jan Vesely, Melih Mahmutoğlu hızlı hücumu çok şık bitirdi Fenerbahçe Beko.
camı bulduk ya.
Nando De Colo, Jan Vesely bomboş. Nando De Colo, Jan Vesely işbirliği.
Evet, De Colo ve
McCullough. De Colo kendisini savunuyor. Nathan Booth içeri devrildi. Eray Akyüz boş kaldı bir an için. 3 sayılık isabet Eray Akyüz.
bu isabet o tedirginliği seven, orada mücadeleyi seven bir oyuncu. Yani
Ariel Shayok, Isaiah Pineiro tekrar oyunda Darüşşafaka'da.
Shayok, Devin Booker'ın perdesinden faydalandı, isabeti buldu. Marial Shayok'tan sonra uzadı adeta teması aldıktan sonra Marial Shayok.
Verildi.
Marial Shayok 2+1. Dyshawn Pierre. Çizgi tarafına döndü Olaseni, orada topa müdahale etti ama Tarık Biberovic'e geldi top. Marial Shayok orta mesafe, bunda da isabet var Marial Shayok.
Şu anda dribbling üzerinden iş çıkarmaya, sağlıklı iş çıkarmaya devam ediyor.
Can Maxim el üstü bir üçlük. Can Maxim Mutaf 3 sayılık isabet. Nefes.
Yapmak üzere yani sağlıklı tercih yapmakta zorlanıyorlar. Bir top kaybı daha.
Caupain Olaseni'yi düşündü. Top kendisine geri geldi. Troy Caupain Devin Booker'a rağmen basketi buldu. İkili oyun Devin Booker.
Köşe, bravo.
Nando De Colo. İsmet Akpınar dipte bomboş. 3 sayılık isabet.
Kitap gibi oynadılar burayı.
İsmet Akpınar.
Hakikaten
Son 1 dakika ilk yarı için. Biberovic, Devin Jean-Pierre dönerek atışı başarılı değil ama takip smacı Devin Booker.
hem bitirme hem o pas özelliği var.
24 sayıda kaldı Darüşşafaka ilk yarıda. Devin Nathan Booth beşiyle parkede Darüşşafaka. Wayne McCullough, Metecan Birsen canlı savunma, basket bir de faul Wayne McCullough.
Burada da şutu yakalamasına rağmen
Topu hücum bölgesine getirdi Caupain, Nathan Booth kullanmadı. Doğuş Özdemiroğlu bomboş. 3 sayılık isabet Doğuş Özdemiroğlu 6-0'la başladı.
2-3'lük isabeti devrenin hemen başında, ikinci devrenin hemen başında tabii büyük moral.
Nando De Colo dipten üçlüyü kullandı, isabeti buldu. Nando De Colo. Nathan Booth perdeden açıldı. Troy Caupain. Gabriel Olaseni içeri devrilmişti. Nathan Booth el üstü bir atış. Nathan Booth. Üçüncü çeyrekte hücumda daha aktif birebir. Troy Caupain çok zor bir atış. Başarılı değil. Rebound Jan Vesely. Savunmada iş başında Jan Vesely, ardından pası da verdi. Dyshawn Pierre basketi buluyor ama Jan Vesely. Atış kısa kaldı. Rebound Wayne McCullough. Wayne McCullough Marial Shayok'tan kurtardı. Ardından nefis pas Gabriel Olaseni. Nando De Colo. Ahmet Düverioğlu perdeyi yaptı. Nando De Colo gitti çembere. Nando De Colo. De Colo'nun Marial Shayok çembere yaklaştı. Dribbling üstü. Marial Shayok bugün üçüncü kez benzer stil basket buldu. Ya top kaybı oldu. Jan Vesely dışarı çıkarttı Nando De Colo. 3 sayılık isabet. Nando De Colo. Asist Vesely. Mola Darüşşafaka.
Isaiah Pineiro Vesely'nin üzerine atak etti. Blok geldi Ahmet Düverioğlu'ndan.
İşte Pineiro'nun daha doğru seç. Buraya henüz daha koridorda giderken açıyı, pası seziyor olman lazım.
Doğuş Özdemiroğlu.
2 dakika hiç onun adına işler iyi gitmedi.
Doğuş Özdemiroğlu'nun yerine oyuna girdi Sinan Güler. Ahmet Düverioğlu onun savunmasında. Olaseni hücum reboundunu yaptı. Troy Caupain 3 sayılık isabet. Nefes aldırıyor oyunda Fenerbahçe Beko'da. Marial Shayok. İsmet Akpınar bir anda yön değiştirdi. Blok geldi. Nathan Booth. İsmet Akpınar. Ahmet Düverioğlu'na indi top. 2 saniye, 1 saniye. Ahmet Düverioğlu Tarık Biberovic'i buldu. Sayı geçerli.
İyi çıkardı Fenerbahçe Beko. Ahmet'in asisti.
Troy Caupain. Son hücum şansı Daçka için 3. çeyrekte Caupain gitti çembere. Jan Vesely'ye rağmen basketi buldu.
Hassas parmakları, hassas elleri olsaydı bambaşka bir istatistiği olurdu.
Troy Caupain yaklaştı çembere. Zor bir atış, yine isabetli. Troy Caupain hücumda devrede.
Çok iyi bir basketbol oynamamasına rağmen oyunun içinde ve bu da Fenerbahçe
O da aldı. Nando De Colo. Açık alan İsmet Akpınar. Driblingi kesti. İsabeti bulamadı ama takip eden Ahmet Düverioğlu.
Daçka için.
Sinan Güler. Ahmet Düverioğlu açıyı kapattı Sinan için.
3'te 3. Tekrar çıkacak maçtaki en yüksek fark 3'te 3 için.
İlk maçı itibariyle
Normal. Metecan'ın, Şehmuz'un daha takım kolay oturmuyor, çabuk oturmuyor.
Eray Akyüz. Çok zor bir pozisyon Eray için.
Bir numaralı problemiydi şu ana kadar.
Wayne McCullough arkasında Nando De Colo var. McCullough çabuk döndü bu kez. Basketi buluyor Wayne McCullough.
Başında çok oturmamış bir Daçka var. Bir de Fenerbahçe sert savunması çok yıprattı bugün.
Eray Akyüz. Cesur oynamaya devam ediyor Eray Akyüz.
Ve George
O da dörtledi. Tarık Biberovic bir an için boş kaldı. Atışı başarılı. Tarık Biberovic'ten çok kritik bir üçlük.
ondan önce NBA yaz ligleri, Avrupa deneyimi
İlk 13 sayı Caupain, 10 sayı Booth.
aldı bu pozisyon. Bu tercihinden sonra, yürüyüp gitmesinden sonra
Jan Vesely. Fake'ine cevap aldı. Marial Shayok. Orta mesafe isabetlere devam ediyor Marial Shayok.
çok soğukkanlı oynamaya devam ediyor Shayok.
Eray Akyüz, Can Maxim Mutaf. 3 sayılık atış. Can Maxim Mutaf. Kritik bir isabet. Takımını oyunda tutuyor Can Maxim Mutaf.
Şeyi başlatmak istiyor, akımı başlatmak istiyorlar. Bakalım göreceğiz.
Wayne McCullough Jan Vesely'den sıyrıldı.
Oo.
3 sayılık isabet. Önce crossover, ardından Jan
Maç bir örnekle geri gelebilecek mi?
Vesely.
Bomboş.
Dyshawn Pierre.
Çok iyi ceza.
Yanıt Dechampierre'den. Pinheiro. Sinan Güler. Pinheiro. Çembere atak yaptı. Sol turnikesi başarılı Isaiah Pinheiro.
Etmedi. Yani 9 yeni oyuncudan bahsediyoruz. Kolay değil.
De Colo'da. Nathan Booth. 2'de 2 ile Beko. Nando De Colo. Marial Shayok son anda yakaladı. Dyshawn Pierre boş kaldı. Blok Isaiah Pinheiro ama top tekrar Dyshawn Pierre'de. Atışı başarılı oldu Dyshawn Pierre. Bloğu yemesine rağmen
Sonra dediğin gibi.
Troy Caupain çembere gitti. Troy Caupain.